Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda buzluk böreği yapacağım. Bu börek için 3 tane yufka kullanacağım. Şimdi yufkaları üst üste gelecek şekilde açarak yapmaya başlıyorum. Üst üste sermiş olduğum yufkaları şimdi ortadan kesiyorum. Sonra şu şekilde diğer yarısının üzerine diğer yarısını sererek yine buradan ortadan keseceğim. Sonra da şunları şunun üzerine alarak buradan da yine keserek devam edeceğim. Yufkaları hazırladım. Şimdi de iç harcını hazırlayacağım. İç harç için 2 bağ ıspanağı doğradım. Şimdi de içerisine tuz ekleyip yoğuracağım. Ispanaktan çıkan suyu şöyle süzdürerek ıspanağı kenara alacağım. Bu şekilde. Şimdi ise süzdürmüş olduğum ıspanakları şöyle alacağım. Sonra bir kase kadar lor peynir ilave ediyorum. Bir tane de doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Ve şöyle baharatlarını da ilave edeceğim. Yoğuracağım. Evet, iç harcımız artık hazır. Şimdi de sosunu hazırlayacağım. Böreğin sosu için 2 tane yumurta kırıyoruz. Ardından 1 su bardağı kadar yoğurt ilave ediyorum. Ardından ise 1 su bardağının yarısında sıvı yağ ilave ediyorum. Ve 1 çay bardağı kadar da soda ilave edeceğim. Bunları çırpacağım. Evet, sos da hazır olduğuna göre artık böreği yapmaya başlayabilirim. Yufkaların üzerine önce sostan dökeceğim. Sonrasında da iç harcını ilave edip saracağım.
Yufkaları ben üst üste serdim diye 2-3 tane sardığımı düşünmeyin. Sadece üstteki bir tanesini sarıyorum. Üst üste serip bu şekilde sarmamın sebebi ise sos kenarlara dökülüyor. Alttaki yufkaya dökülsün diye bu şekilde sarmayı düşündüm. Sarmış olduğum yufkaları şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Bunları pişirmeyeceğim. Pişirmeden dondurucuda bekleteceğim. Donduktan sonra buzdolabı poşetine alacağım ve o şekilde saklayacağım. Ne zaman ki lazım olursa o zaman çıkartıp üzerine yumurta sarısı sürüp fırında pişireceğim. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. İsterseniz donmuş bir şekilde pişirin, isterseniz çözülsün o şekilde pişirin. Kolay bir börek tarifi. Bu şekilde hazırlayıp dondurucunuza saklayabilirsiniz. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.